Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Çay falı kapattım. Sizlerin niyetine bakalım. Neler var çay falınızda, neler bekliyor sizi? İnşallah duymak istediğiniz şeyler çıksın diyelim. Üst üste konan birileri var ya, çok enteresan. Bir şeyin üstüne böyle iki aile birden çökmüş gibi. Yani iki ayrı çift var burada. Yani bir şeyin üstüne yatıyorlar. Ya böyle hani aynı evde iki ailenin birden kalması belli bir dönem hani idare etmek için bazı sorunlardan dolayı böyle bir durum gündeme gelebilir veya bir miras gibi böyle hani kalan bir ev olabilir ortak, iki ayrı ailenin de zaman zaman kullandığı belki ve hani oraya gitme dönemleri çakışabilir. Mesela yazlık vardır ortak, farklı zamanlarda gidiyorlardır tatile ama üst üste gelmesi gibi düşünün. Böyle bir şey var. İki aile birden bir sıkışıklık, bir böyle bu hani aynı ana gelmesi ya da iki tarafın birden üzerinde hak talep etmesi nedeniyle böyle bir çekişme diyeyim, yani hoş olmayan bir durum bu iki aile arasında neden olabilir bu durumdan kaynaklı olarak. Yani eğer geçici olarak aynı evde kalıyorlarsa da bu durum mesela o ailelerin biraz arasının bozulmasına, tatsız durumların, muhabbetlerin yaşanmasına neden olabilir. Dileyelim ki uzun sürmesin diyelim. Güzel bir insan var, çok güzel, böyle kuğu gibi ince boyunlu, narin, böyle bir insan bir üzgün duruyor, böyle boynu bükük duruyor, bir konuda sizden yardım isteyecek. Siz de daha önce böyle bu kişiyi aslında nasıl desem bir şeyleri sanki yapabilirmiş de yapmıyormuş, mahsus yapmıyormuş gibi yani eleştirmişsiniz, bazı konularda yargılamışsınız bu insanı gıyabında. Şimdi karşınıza geldiğinde böyle yardım istediğinde boynu bükük anlayacaksınız ki gerçekten bir şeyleri bilmediği için ya da gerçekten beceremediği için yapamamış. Yani daha önce eleştirdiğiniz için üzüleceksiniz o kişinin bu halini görünce, yardım da edeceksiniz. Ama buna karşın arkanızda birisi var, sizi çekiştiriyor, yardım etme gibi. Sanki o da daha öncesinden suç ortağınız. Hani sanki ikiniz çekiştirmişsiniz yani onun arkasında, bak yapmıyor, şöyle mahsus yapmıyor falan filan. Bu insan şimdi sizden yardım isteyince ya da siz bu insanın gerçekten kötü niyeti olmadığını gördüğünüzde ve yardım etmek istediğinizde diğeri sizi hala geri çekmeye çalışacak arkadan. Ya boş ver, inanma, yeme falan böyle. O hala aynı fikirde çünkü fikri değişmemiş bu kişiyle ama siz yardımcı olacaksınız. Kendiniz de üzüleceksiniz. Daha önce hani günahını almışım, yanlış düşünmüşüm hakkında gibisinden. Bir konuda böyle çok Mısır patlar gibi böyle patlayıp etrafa çok yayılmış olabilirsiniz veya yayılacak olabilirsiniz. Ama çiçek gibi açılıyor, çok güzel. Bana kalırsa daha yayılmamışsınız, yayılacaksınız. Hani böyle belli bir konuda mesela eğitim alıyor olabilirsiniz. Veya belli bir konuda hani söylemek istediğiniz şeyler birikmiş olabilir. Sonra bunlar ağzınızdan böyle bir an hani patlama gibi çıkıverir böyle dört bir yana. Çiçek açılır gibi böyle güneş gibi ya da güneşin ışınları gibi düşünün. Dört bir yana açılacak böyle saçılacak o içinizdeki şeyi, güzelliği. Yani gerçekten içinizde tuttuğunuz bir şeyler var. Adım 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 böyle hani pişe pişe tıpkı işte o mısırın patlaması gibi artık böyle içinizde tutamayacak o ısıyı, o birikimi içinizde tutamayacak hale gelmişsiniz ve böyle açılacak. Yani etrafınıza da faydası olacak. O bilginizi herkesle paylaşmaya gibi gibi böyle şeyler düşünebilirsiniz. Yani ben çok örnek vermeyeyim. Böyle açılacak. Herkese, gerçekten etrafınızdaki herkese faydası olacak burada sizden çıkan. Bana kalırsa bunlar söz. Yani bir artık bakış açısı oluşturmuşsunuz. Belli bir seviyeye ulaşmışsınız. Bildiklerinizi, öğrendiklerinizi, gördüklerinizle harmanlamışsınız. Artık öyle şeyler söylüyorsunuz ki etrafınızdaki herkes kendi nasibine bir şeyler alıyor buradan. Herkes kendine bir pay çıkarıyor. Bence böyle aynı anda tek hamleyle herkese etrafınızdaki bir payınız var. Bir sıkıntılı bir haber alacaksınız. Orta yaşlarda bir erkekle ilgili biraz canınız sıkılacak bu kişiye. Yani böyle nasıl desem bir egoist davrandığı, yani egoist davranıp, bencil davranıp bir şeyler yaptığı ve aslında karakter olarak gözden düştüğü bu tavırlarıyla. Bu tarz bir şey, yani haber alacaksınız ve yakıştıramayacaksınız, üzüleceksiniz. Hani burada küçük şeyler için, küçük hesaplar için, yani sırf egosu yüzünden, kendi gururunu tatmin etmek için böyle çirkinleşmesi diyeyim yani. Çirkinleşmesi bu insana yakıştıramayacağınız bir şey olduğu için bu kişiden soğuyacaksınız. Aslında sevdiğiniz bir insan ve sevdiğin birini kaybetmek, hani sevdiğin biri ölmüş gibi bunun üzüntüsünü yaşayacaksın. Çünkü bazen gerçekten sevdiğimiz biri böyle kötü bir şey yaptığında ölmüş gibi hissederiz ya, hani artık yok, artık o benim için bitti. Yani yaşıyor ama benim için bitti. O yüzden böyle bir acı duyacaksınız, bir üzüntü duyacaksınız bu kişiyle ilgili. Aranızda enstrüman çalanlar var mı? Ne olduğu fark etmez. Bir enstrüman, müzikle uğraşıyor musunuz? Bir buluşma var. Bir başka kişiyle bir araya gelme. Yani Siz ne çalıyorsanız o başka bir şey çalıyor. Ama bir araya gelip çok müthiş böyle güzel bir ikili olacaksınız. Yani sanki böyle eksik parçanızı bulmuş gibi. Sizin sesiniz çok bastı da sizin çaldığınız öbürü de tiz, birleştirip böyle bir uyum yakalıyorsunuz. Böyle bir şey. Müzikle uğraşanlar aranızda belki artık hani amatörseniz mesela profesyonel anlamda bir şeylere adım atmak olabilir. Veya hani kendi kendinize uğraşıyordunuz, artık bir hoca bulup eğitim almak. Yani sizi dengeleyecek, o yeteneğinizi biraz daha böyle kullanabileceğiniz, daha profesyonel kullanabileceğiniz kısacası bir şeye aslında kavuşuyorsunuz. Burada bu insan sembolik, yani sizi tamamlayacak bir eğitmen de olabilir bu. Böyle bakmak lazım. Bu anlamda önünüz açık. Evet, ya biri böyle başınızdan, biri arkadan, ayağınızdan çekiştiriyor. Sizi bir şeye zorluyorlar. Ama bilmiyorum nedir bu. İkisini de istemiyorsunuz. Yani yerinizde böyle kıpırdamadan duruyorsunuz. İkisini de istemiyorsunuz. Çekemiyorlar yani. Gerçekten de böyle hani aranızda var mı bilmiyorum. Mesela anne babası ayrılıyordur. Çocuğu da böyle kendi tarafına çekmeye çalışırlar ya. Ben haklıyım, ben haklıyım davası. Aslında hani ikisi de ebeveynindir yani. İkisine de taraf olmak istemezsin. O onların sorunudur. Böyle bir şey gibi. Tabii bağımsız düşünün de örnekten farklı, hani buna benzer bir durum farklı şeylere de uyarlanabilir bu. Böyle bir durum. İkisi sizin için eşit, yani ne biri ne öbürü. İkisinin de ortasında siz kendi yolunuzu çizmek istiyorsunuz. Burada duruyorsunuz, böyle yere basıyorsunuz, sağlam ayak diriyorsunuz yani gitmemek için çektikleri tarafa. Ama gerçekten bir ayağınızdan bir başınızdan çekiyor. Neredeyse sizi ortadan çatlatacaklar. Hani öyle bir duruma gelmişsiniz ki artık ikisini de böyle hani itip ikisini de tekmeler savurup yani onu yapmamak için zor tutuyorsunuz kendinizi. Böyle bir duruma gelmişsiniz. Kendi savaşları yüzünden böyle ip çeker gibi, ip çekme yarışı oynar gibi sizi çekiştiriyorlar yani. Ben de canım yani çektiğiniz benim dercesine bu insanlara çatacaksınız. Yani kalplerini kırmamak için sanki bu ana kadar zor tutmuşsunuz kendinizi, artık bir buranıza gelmiş yani çatacaksınız. Üzülüyorsunuz da yani bir yandan da üzülüyorsunuz onların haline. Hem onların haline hem kendi halinizi. Bilmiyorum, bu neyse, bu çok arada kaldığınız durum. Yani bir de üçüncü bir kişi var tamamen başka burada sizin düşüncenizde. Ondan da yardım bekliyorsunuz. Sanki gelsin beni bu ikisinin arasından kurtarsın, bu durumdan kurtarsın, ne yapacağım bir akıl versin gibi böyle bir kurtarıcı da bekliyorsunuz.
Makamı elinden alınan birisi var. Bir yerden yani azledilecek, azledilmek mi deniyor? Bir görevden alınacak. E, istifa falan değil. Yani görevi kötüye kullandığı ortaya çıkacak büyük bir görev bu ve görevden alınacak, kötü bir şekilde alınacak hem de böyle yani itibarını da kaybederek. Hani bazı böyle mesela insanlar iş yerinde kötü bir şey yapar, adi bir suç işler. Hani işten çıkartırlar ama diğerlerine söylemezler niye çıkar, hani adi bir suç işlemiştir. Örneğin hırsızlık yapmıştır. Diğer çalışanların hiçbirine söylenmez bu. İşte kendi çıktı bile der kimi insanlar, yani ötekiler kötü düşünmesin diye. Kendi çıktı bile diyebilirler arkasına ama burada öyle bir şey ki herkese afişe edilecek. Yani bakın bunu bunu yaptı da görevinden alınıyor gibisinden böyle bir durum var. Yani itibarını da kaybedecek işiyle birlikte, makamıyla birlikte. Böyle bir şey yani sizin de yakın çevrenizde bu, yani göreceksiniz o kişinin halini, gündemi göreceksiniz. Bu arada ilişkinizde kavgalar olabilir, beraberliği olanlar ya da evli olanlar biraz ilişkide gelgitli zamanlar, tartışmalar yoğun olabilir. Biraz fazla elektrik yüklüsünüz. Biraz böyle eşinize, partnerinize falan değil de kendinize odaklanın bu dönem. Yani tamamen bireysel kendinizin zevk aldığı şeyler yapın. Yani onunla birlikte değil de tek yaptığınız şeylere yönelin. Daha çok onunla vakit geçirmek yerine ayrı takılın. Çok hani bir araya gelmeseniz daha ilişkinin akıbeti açısından daha iyi olur. Özel ilişkilerde biraz uyumsuzsunuz yani şu an. Çünkü aslında kendi içinizde kafanız başka şeylerle dolu. Dışınızda da sadece kendinizle o yüzden olmanız lazım. Y harfi, Y ve E harfi 4 vakte kadar bu harflerle ilgili bir dönüş, bir böyle bir, nasıl desem, isminde Y ve E harfleri olan bir insan olabilir bu. Bu kişiden beklediğiniz bir cevap varsa mesela öyle bir şey olabilir. Bu kişinin ya da size karşı direttiği bir konuda vazgeçmesi, geri dönüş yapması falan olabilir. Bir yani dönüş, geri dönüş gibi bir şey var bu harflerle ilgili. Evet, burada başka bir şey yok gibi görünüyor. Evet, bir de bir hediye alabilirsiniz. Evet, yani hediyeyi veren de boyu kadar <laughs> büyük bir hediye veriyor. Yani böyle sizi çok mutlu edecek. Hani bir küçük çocuktan olabilir veya hani kendisinden beklemeyeceğiniz derecede sizi büyük mutluluğa sevk edecek bir hediyeyi verebilir birisi. Yani en çok istediğiniz şeyi sizi mesela hiç tanımayan alakasız biri verir de şaşırırsınız. Yani en çok istediğim şeyi nereden bildin, nasıl anladın gibi. Yani boyundan büyük neredeyse bir hediye verecek birisi size. Bayağı bir yani hem şaşırıp hem mutlu olacaksınız. Evet, başka bir şey yok burada falımızda. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.